Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun zamandır birebir video çekmiyordum. Bu videonun çekmemin sebebi arkadaşlar, bildiğiniz üzere kanalda artık oyun videoları yayınlıyorum. Köpek konusunda tamamıyla bitirdik arkadaşlar. Ortalama tahminimce dört beş yıl oldu video çekmeyeli. Hayatımda bazı problemler oldu, sorunlar oldu. Köpeklerimi vermek zorunda kaldım. Vefat edenler oldu. Çok detaylı açıklamaya girmeyeceğim. Ama uzun bir zaman onlara baktım. Onların en iyi şekilde besledim. Hayatımda şu an hiçbir hayvan yok. Oturduğum evde dokuz tane akvaryumum var. Onu da ara sıra paylaşımlarını yapıyorum short video olarak. Şimdi kanalda genel anlamda oyun videoları çekip paylaşıyorum. Hayatımın zamanını bu şekilde dolduruyorum. Uzun bir süre köpekle vakit geçirdikten sonra mecburiyetlerden dolayı, hayatımda yaşadığım sıkıntılardan, problemlerden dolayı bazı şeyler burada anlatılmıyor. Fakat hayvan konusunda, köpek konusunda tamamıyla bitirmiş bulunmaktayım. Bu videoyu çekmemin amacı arkadaşlar, şimdi kanal üzerinden bilgisayar başında vakit geçirdiğim zaman oynadığım oyunları sizlere paylaşıyorum. Bilgi amaçlı bu videoyu çekiyorum çünkü çok sorun oluyor. Köpeklerle yaşadığım problemden dolayı bunların açıklamasını ilk zamanlarda Instagram adresimde yapmıştım. Dogo alt tire buz hesabından. Sürekli herkese aynı açıklama e, yapmak biraz sıkıcı oluyor benim için. Beni sürekli takip edenler zaten biliyor Instagram adresimden neler gibi problemler yaşadığımı. Şimdilik sadece oyun videoları çekiyorum. Haftada dört beş gün oyun videosu yayınlanacak arkadaşlar. Saat on sekiz sıfırda. Çoğunlukla salı, perşembe, cumartesi, pazar günleri oyun videoları olacak. Piyasada çıkan güncel oyun videoları oynarken videolarını çekip sizinle paylaşıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Hayatımda şimdilik bir hayvan yok balık akvaryum dışında. Onları da böyle eskisi kadar profesyonel şekilde yapmıyorum. İşte bitkili bir akvaryum yaptım, armatür yaptım. O şekil bakıyorum. Kendime bir oyun bilgisayarı aldım. Onunla vakit geçiriyorum. Yaşadıklarım kolay şeyler değil. Ama üstesinden geldik. Bayağı da yaşım ilerledi artık. Eskisi kadar genç de değilim.
Biliyorsunuz benim de bir ailemin olduğunu. Onlarla vakit geçiriyorum. Instagram'dan beni takip ederseniz neler yaptığımı birebir görebilirsiniz arkadaşlar. Paylaşımlarım çoğunlukla orada oluyor. Ama uzun bir aradan sonra YouTube'a oyun videoları çekerek geri döndüm. Sizden desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.